Evet. Yani gerçekten çok duygu yüklüyüm. Bir zafer konuşması hazırlamadım. Neden hazırlamadım? Zafere inanmadığımız için değil. Aksine tam inanmıştık. Fakat onun aynen şu anda olduğu gibi içimden gelen duygular neyse onunla yapmak istemiştim. Dolayısıyla hiçbir konuşmam yok bu konuda. Ama tabii bir çok fazla teşekkür var. Önce bu önemli farkı yapan çok değerli bir yönetim kadromuz var. İnandılar, güvendiler, müthiş bir savaş verdiler, müthiş bir direniş gösterdiler. O yüzden önce onların önünde saygıyla eğiliyorum ve onlara hepinizden bir alkış rica ediyorum. Bizler için önce kadro kuramaz dediler, kurduk. Oy toplayamaz dediler, topladık. Evrak toplayamaz dediler, topladık. Fark atacağız dediler, attık arkadaşlar. Attık. Bu bugün, bugün İstanbul Maden İhracatçıları Birliği'nin herhalde son yirmi yılda görmüş olduğu en büyük katılımlardan biriydi. Geçen dört sene önceki toplam kullanılan oy sayısı, dört sene önce geçerli oy sayısı üç yüz yetmiş birdi arkadaşlar. O yüzden bu rakam çok önemli. üç yüz altmış sekiz tane bu sektörün bize inanan ferdi bize oy verdi arkadaşlar. Bu çok önemli. Bugün burada çok önemli bir savaş vardı aslına bakarsanız. Bugün bu sektörün kırılma anıydı. Çünkü bugün bu sektör on altıdan büyük olduğunu gösterdi arkadaşlar. Bugün bu sektör vesayete hayır dedi. Bugün bu sektör özgür iradesiyle seçim yaparım dedi ve seçimini yaptı.
Bu süreçte maalesef beni çok üzen bir an vardı. O da şuydu. Bunu niye söylüyorum? iki bin yirmi bir yılı Haziran ayında bizim Mali Genel Kurulumuz vardı. Bu Mali Genel Kurul'da maalesef tam da şurada on altı tane S T K'nın temsilcisi geldiler ve açık olarak bir aday üzerinde destek verdiklerini ve o adayı desteklediklerini gösterdiler, söylediler. Bunu da fiziki olarak genel kurulumuza tam bir vesayet örneği göstererek, katılarak gösterdiler. O gün ben de tam şurada oturuyordum. Uzun bir süre bu on altı tane S T K'dan tarafsızlık açıklaması beklediğimizi defalarca dile getirmemize rağmen maalesef iki tanesi dışındaki hiçbiri hiçbir şekilde bir açıklama yapmadılar. Tabii o gün burada bulunan çok önemli bir şey vardı o gün. Biz birlikteliğimizi kuracağız, birlikteliğimizi güçlendireceğiz elbet. O noktada sektör basınımızdan da çok büyük güç alacağız. Onlarla birlikte hareket edeceğiz ama o gün bu vesayeti dile getirmeyen sektörümüzün değerli basın mensuplarının önemli bir kısmı maalesef sınıfta kalmıştır. Çünkü bizler birçok platformda vesayete hayır dedik. Ancak bunları da ilerleyen dönemlerde hep beraber sizlerle paylaşacağız. Belki çok duygu yüklü olduğum için bu noktada biraz fazla konuşuyorum. Farkındayım. Ancak hiç endişeniz olmasın benim bu konuşmalarımdan. Belki ya ne oluyor acaba başkan biraz sert konuşuyor. Hayır arkadaşlar, biz aynen konuşmamızda olduğu gibi sektörü tabana yayılan bir anlayışla birleştireceğiz. Daha da bu bütünlüğü düzeltiyorum. Bu birlikteliği daha da büyüteceğiz. Güzel günler göreceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun.